Dosyamızı ilettik ve geçici tutuklama evrakımızı da gönderdik. Bugün itibariyle de Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı'ndan bize cevabi yazı geldi. Bu cevabi yazıda istenen bazı belgeler var. Bu belgeleri de tamamladık. Buradaki süreci takip ediyoruz. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımızın takip ettiği bir soruşturma. İstanbul Eyüp Sultan'da gerçekleşen bir trafik kazası, bir kişinin vefatıyla sonuçlanan, 4 kişinin de yaralanmasıyla sonuçlanan bir trafik kazası. Sonrasında 18 yaşından küçük sürücünün ve annesinin yurt dışına gittiği soruşturmadan kaçtıkları belirlendi. Bu kapsamda hemen adli süreci özellikle hem önce Mısır'dan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nden talep ettik, iadesini talep ettik. Hem diplomatik yollardan talep ediyoruz hem de Interpol aracılığıyla bunlar gerçekleşiyor. Ve umut ediyoruz ki Amerika Birleşik Devletleri iade konusundaki talebimizi olumlu karşılasın ve buradaki yargılama süreci de devam etsin. Tabii ilerleyen süreç içerisinde yine dün itibariyle de bu dosya kapsamında iki gözaltı gerçekleşti. Kaza sonrası olay yerine gelen ve sonrasında havalanına anne ve oğlunu bırakan kişi gözaltına alındı. Yine o 18 yaşından küçük sürücünün babasının şoförü oradaki mağdurlardan birinin telefonunu emniyete teslim eden kişiyle ilgili olarak da yine gözaltı kararı verildi. Onlar şu anda gözaltında, soruşturmaları devam ediyor. Adli süreci titizlikle takip ediyoruz. Evet.
Efendim, önümüzde bir yerel seçim gündemi var. Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan yasanın verdiği yetkiyle son seçimim olacak, benim için bir final seçimi açıklamasını yaptı.
Evet. Evet.
Meclis Başkan Vekili Bekir Bozdağ erken seçim yoluyla Cumhurbaşkanı'nın bir kez daha aday olabileceğini açıkladı. Sizin bu konuyla ilgili hukuki olarak da değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Evet. Şimdi tabii Sayın Cumhurbaşkanımız gençlerle yaptığı toplantıda anayasamızın kuralını hatırlattı. Orada anayasamızın 101. maddesine göre Cumhurbaşkanı 5 yıllığına seçilir ve 2 dönem seçilebilir. Ama 116. maddenin 3. fıkrasında da yine Sayın Bekir Bozdağ'ın da bahsettiği gibi orada da eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhurbaşkanı'nın ikinci döneminde, şu anda ikinci dönemidir. İkinci döneminde seçimleri yenileme kararı alırsa 5'te 3 çoğunlukla, o da 360 milletvekiline tekabül eder. 5'te 3 çoğunlukla seçimlerin yenilenmesi kararı alınırsa bu o durumda tekrar 3. dönem için adaylık yolu açılır.
Bakalım yani o günlere daha çok zaman var. 4 yıl, önümüzdeki 4,5 yıl içerisinde neler olur, neler biter, Mevlam neler gösterir. Biz tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizin nereden nereye geldiğini, 22 yılda her alanda ülkemizin fiziki kalkınmasından tutun da dış politikadaki gücüne varıncaya kadar ve özellikle demokrasi yolunda ülkemizin yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşması noktasındaki mücadele ve geldiğimiz noktaya baktığımız zaman vatandaşlarımızın 17 sandıkta Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında durdu. Şimdi 18. sandık. Sayın Cumhurbaşkanımız tabii anayasaya göre son seçimim dedi gençlere. Burada tabii anayasanın başka maddeleri de var. 116. maddenin 3. fıkrasında da meclis seçimleri yenilerse o durumda da 3. kez adaylık söz konusu olabiliyor.
Teşekkür ederim.
Evet.
Efendim, sosyal medyaya yansıyan bazı para sayma görüntüleri vardı. Bununla ilgili soruşturma başlatıldı diyebilirim.
Onunla ilgili tabii dün sosyal medyada ve bazı basın yayın kuruluşlarında bu görüntüler yayınlanınca İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bir adli soruşturma başlattı. O görüntülerdeki kişilerle ilgili ifadeler alınmaya başladı. Onlar Cumhuriyet Savcılığımızın takibinde bu sayılan paraların kaynağı nedir? Tabii bir açıklama yapıldı. Bunların partiye yapılan bir bağış olduğu söylendi. Tabii bu bağış neticede bunların da kuralları var. Siyasi Partiler Kanunu'na göre bağışın şekli bellidir. Miktarı da bellidir. Yapılan kampanyada verilen hesap numaraları var. Bu hesap numaralarına yatan paralar mıdır bunlar? Acaba bir başka kaynaktan mı geliyor? Yani savcılık bu paraların kaynağını elbette ki soracaktır, sorgulayacaktır. Çünkü kamuoyunda büyük bir tereddüt ve tepki ortaya çıktı. Çünkü böyle miktarda bir paranın özellikle sadece bir adi belgeyle bir alışveriş söz konusu, bir il binasının bu şekilde bir satışının nasıl söz konusu olabildiğini elbette ki Cumhuriyet Savcılığı bu tereddütleri ortadan kaldıracak bir soruşturma gerçekleştirecektir. Bu konuda çok lehte aleyhte çok beyan var. Yani önceki dönem avukatları, yine o partinin mensuplarından siyasiler, yani bu İstanbul İl Başkanlığı binasının alınmasıyla ilgili bir para olduğu söyleniyor. Yani bu paranın genel merkez tarafından mı ödendiği, yoksa bu paradan mı ödendiği, tüm bunlar hepsi muallakta olan konular. Tabii belgeyle görüntü kaydının tarihlerinin tutmamış olması, tüm bunlar Cumhuriyet Başsavcılığı'nın inceleyeceği hususlar. Bu incelemeler neticesinde ortaya çıkacaktır. Eğer bir suç varsa, bir suç unsuru varsa, bir kara para varsa, yani bir suçtan kaynaklanan bir gelir varsa tüm bunlar ortaya çıkacaktır. Artık çağımız banka hesabıyla, EFT yollarıyla paraların gönderildiği bir çağdayız. Yani böyle elden 15 milyon gibi bir paranın, şimdi tapu kayıtlarına bakıyoruz. Tapu kayıtları, tapunun geçtiği tarihle o belgedeki tarih farklı. Tüm bunları değerlendirecek olan elbette ki Cumhuriyet Başsavcılığı'dır. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımız da bu konuda gerekli soruşturmayı başlatmıştır. Tüm bunları inceleyecek. O görüntülerde ismi geçenler, o görüntülerde bulunan kişilerin ifadelerine başvurulacaktır. Ve orada bir suç unsuru var mı yok mu? Tüm bunlar soruşturma neticesinde ortaya çıkacaktır. Bunu da biz titizlikle takip ediyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun. Kolay gelsin.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamalarını canlı olarak taşıdık ekranlarınıza. Önemli başlıklarda açıklamalar yaptı. Eylem Tok ve oğlu için talepname, Erdoğan'ın son seçim açıklaması ve son olarak da CHP'ye para sayma soruşturmasına dair önemli açıklamalarda bulundu. Noktalayalım, gelişmelerle karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Dolar 32.04'te, Euro ise 35.04. Euro dolar paritesi 1.09'da, sterlin dolar 1.27.